Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda ben 2021 yılından beri video atmıyorum. Evet. Hiç video atmıyorum. Yani birkaç aydan beri videoyu durdurdum ve artık videoya geri döndü. Bugün Dan the Man. Yani Dan adam. Evet, karakterimiz Dan. Oyunu bitirdim sonunda. Yeni bir ana hikayeyi ben bitirdim. Ben size ilk önce göstereyim. Ana hikayeyi ben bitirdim. Kayıtta mıyım? Ha. İşte ana hikayeyi bitirdim. Her şeyi de bitirdim. Ana hikayeyi merak ettiğinizi biliyorum ama ana hikaye çok fazla uzun uzun olduğu için yapamadım. O yüzden ben Buzlu Diyar'a karar verdim. Buzlu Ovalar. Yani Deset bölgesine daha geçmedik. Buzlu Ova'ya açıldı. Ne yapak? Ben bunu bir yıldıza bitirmiştim. Ne yapayım? Bakın şimdi. Ana hikaye aha burada basıyor. Ana hikaye. Hadi başlayalım. Ana hikayemizde ne yaptık en son? En son ben bu robotu öldürmüştüm. Yani ilk başta ben minigunlu robotta savaşırken işte minigunlu robot. Bir bası. Ana bununla mı savaşacağız? Ya bu köye iyi davranıyor. Ne? Gözlüklü sen ölmüşsün. Yani seni Nize öldürmüşsün ama neyse. Bir bası hediye yok mu? Ne? Askerler silah ne ara geçiriyor işte. Ay işkence olmaz. Hayır. Robot onları koyu. Ne yapacağız? Ben buraya geçmiştim. Ha. Korkuttun onları. Düğme. Neyse hayır. Ne? Işıklarını söndürdü. Gözleri kırmızı oldu. Kaçın. Kaçtı ya. Aha bizim karakter. Yeniden gözlüklü geldi bilim adamı. Bunlar köye işkence davranıyordu. Hadi vuruyor onu. Onu öldür. Ona vuruyor. Bir şey olmuyor ki. Füze gitti.
Ben ne yapayım? Buradan git. Duyun biraz. Düzelteyim de bunu. Evet. Düzelteyim. Ve evet, oyuna devam edebiliriz. Adama ne olmuş lan? Ama parayı unutma. Para çok değerli olması yani. Yani gerçekten bu mu olacak? Atla atla. Atla hepsini atla. Ben bunu geçmiştim oynamadan önce. Evet, şimdi para toplayak. Adam donmuş. Korkuluk bu zamanda neyse yarasın. Aman. Tabii ki. Ha? Gider misin? Gitti işte. Ne? Sanki orada bir şey gördüm ama neyse. Elektrikli ben bunu en son seviye yaptım. Geyik geçemez. Ne ayak? Pompayı. Ver bakayım. Anna. Lan sen pompayı tüfek atıyorsun. Ne ara elektrik atıyorsun? Aa, yandım. Yine combo çalıştıracaktım. Lan bu ne? İkide bir oluyor. Buradan biz geçeyiz. Evet, devam edebiliriz. Silah lazım bence. İkinci kez. İkinci kez düşündüm ben yendim abi. Ne? Git lan. Neyse çorabını atmış. İçinde şeker dolduranı palto patladı. Hani sen açık açıldı. Tabii ki. Bu ana hikayede yoktu. Gidin.
Göremiyorum. Ya. Checkpoint aldık. Ya. Oyunu durdurak. Adas. İyi. Tavuk yedim. Ekmek al. Yani bu neden yüksek diyor. Gittikçe yukarı doğru gidiyorum. Bu beni nereye götür? Kaldırmadım merhaba. Adamı suya attım. Hehehe. Hey, sen bu kadar mı geçsin? Ona adı keçim attım. What church? Aşağıda bir şey var. Ya sen nasıl geldin? Odun keseyim çok çok. Yılbaşı geldi. Bu kemik yeri ve bu yılbaşı sevgilim burada ne işin var? Topa. Dinozor nasıl onu giydirdiniz lan? Dinozor. Tamamen 1 milyon dolarlık şey oldu. Kartopu atsam acaba şey olur. Ulan be, onu aramadım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bölümse nereye gidin? Kartopu atanlar değil mi? Wow, gizli nesne.
Checkpoint. Sen misin? Tek sıkıldım. 100. Biz bu kadar da ne yapıyoruz? Biz az önce itfaiye gidiyoruz. Yani hep videosunu çekiyorum da. Kartopundan kaçsam acaba bir saniye. Yapacağım. Ana. Öleceğim ya. Oğlum bir can yok mu can? Gidemiyorum hiçbir yere. Lütfen bana can ver. Yeniden dövüş. Bana mı vurdunuz? Gidin lan. Oyundan çıkıyor. Bu bölümden bahsedeceğiz.
Hayır. Aa, ne güzel, bir sefer kayboldu. İyi. Ve bu şey köpeği. Az önce demirciydi. Sen şey köpeği değil misin? Burada değil. Şimdi bunları bekleyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.